Şimdi az önceki videoyu durdurmuştum tekrara düşmeyelim diye. Salonu da çok tanımıyorum. Buraya da sadece salon demek biraz haksızlık olur muhtemelen. Hemen gösteriyorum size. Bir başka kapıdan girdiğinizde karşınıza çıkan sahne budur. Yani ne kadar doğru yansıyor bilmiyorum ama epey büyük bir salon. Hani e, zannediyorum Mert, ne diyorsun? Bir tam bir standart futbol sahası değil mi?
Hemen hemen.
Yani neredeyse e, şey var. Hani birçok yaş grubu orada, spor okulları falan olabilir. Aa, orada karşıda yine e, nedir o? Bir zoom yapalım oraya. Tabii soyunma odaları falan vardır. Yine veliler falan izliyorlardır.
Büyük ihtimalle havuz da vardır burada.
Yani bu <laughs> yani inanılmaz.
Olmaması
Yani şu kapının arkasında kim bilir e, ne var? Kolay gelsin abi. <laughs> Yani çok e, enteresan. Yani e, bilmiyorum ben. Yani cahilliğime e, yani cahilliğimi hoş görün. Hani Letonya e, sporda, Mert sende var mı ekstra bilgi? Mesela Letonya sporda e, ne kadar iyi? E, uluslararası bir başarısı e, veya herhangi bir alanda sivrildiği, hani mesela Litvanya basketbolda değil mi?
hiç da, şu ana kadar hiç duyduğum bir şey yok. Yok, hayır.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, aynen.
Litvanya basketbolda yıllardır klasiktir işte o e, Letonya ne, anlamadım.
Ha,
Söyle söyle söyle.
biz Letonya değil miyiz?
Ha ben de tamam, hayır, hayır, Litvanya diyorum.
Ha, Litvanya dedim ha. Ha ha.
Basketbolda mesela e, bir markadır.
Evet.
Ama Letonya'nın hani şu ha şunu, şunu da söyle, bak ben şimdi cıvıtabiliriz bak.
Benim bildiğim hiçbir başarısı yok.
Bu kadar tesiste hiçbir numara <laughs> yok falan diyebiliriz ama yani hayır ama şu var yani sosyal yaşam, e, insanların doğru e, zaman geçirmesi, e, sporla iç içe yaşaması ve bunun için sağlanan imkanlar e, söz konusu olduğunda da muhteşem yani e, gerçekten gıpta e, etmemek elde değil ve e, devamını da bilmiyoruz.
Bizde olsa demek.
Bilmek de istemiyoruz artık, ağır geliyor bundan sonrası zannediyorum.